Ülkemiz ileri demokrasinin hakim olduğu, hak ve özgürlüklerin sonuna kadar yaşandığı demokratik bir hukuk devletidir. Özgür basın çoğulcu demokrasinin teminatıdır. Gazetecilerin özgürce faaliyetlerini yürütebilmeleri için her zaman yanında olduk, olmaya da devam ediyoruz. Bu ülkede hiçbir gazeteci yaptığı gazetecilik faaliyeti nedeniyle tutuklu değildir. Altını çizerek bir kez daha söylüyorum. Bu ülkede hiçbir gazeteci yaptığı gazetecilik faaliyeti nedeniyle tutuklu değildir.
Sayın Toğrul, Sayın Toğrul.
Hiçbir meslek grubu kendi ülkesinde anayasasına aykırı hareket edemez. Hukuka aykırı hareket edemez. Teröre destek olamaz. Casusluk yapamaz. Hakaret edemez. Çünkü devlet sırlarını ifşa etmek, teröre bulaşmak, yalan haberlerle kamuoyunu yanlış yönlendirmek, insanlara hakaret etmek, zarar vermek herkes için suçtur. Herkes için. Arkadaşlar, gazeteciliğin ne olduğunu ve ne olmadığını ben iyi biliyorum. Ben gazetecilik okulu mezunuyum. Ben gazetecilik yaptım ve yine üniversitelerde gazetecilik eğitimi verdim, ders verdim. Öyle karşınızda boş konuşmuyoruz yani. Gazeteci suç işlemez diye bir şey var mıdır ya? Gazeteci hukuk önünde hesap vermez diye bir şey var mıdır? Milletvekili suç işlemez diye bir şey var mıdır? Milletvekili polise yumruk atabilir mi? Atamaz. Atamaz. Aynı hiçbir meslek, hiç kimsenin önünde kalkan olamaz arkadaşlar. Gazetecilik mesleği bir kamu mesleğidir. Ve kitle iletişim noktasında çok önemli bir avantaja sahiptir. Hiç kimse bunu kendi önüne kalkan olacak şekilde kullanamaz arkadaşlar. Burada kaçırılmaması gereken tek bir konu var. O da şudur. Hukuk önünde yaptığın şey senin suç mudur değil midir? Ona bakacaksın. Suç herkes için suçtur. Bunun bir ayrımı şeyi yoktur. Arkadaşlar bakın yapmayın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hepimizin. Bu yaptığınız devletimizi uluslararası alanda zayıf gösterme çabasından başka bir şey değildir. Bakın Türkiye çoğulcu demokrasinin işlediği bir ülkedir. Türkiye'de basın özgürlüğü vardır. Türkiye'de ifade özgürlüğü vardır. Hapiste olan gazeteciler de gazetecilik faaliyetinden dolayı hapiste değillerdir arkadaşlar.